Camlar ve camlardan bakanlar, yansımada kalanlar, damlalar, kirler ve çatlaklar ardında birkaç kişi görünenler. Gri rengin altında yürüyen karıncalar. Ne mutlu, ne mutsuz hissedenler. Duyguları renklere bağlı olanlar. Yaşanmış olan ve yaşanılan arasında sayıklayanlar. Yaşanıyor olanı kaçıranlar ve yorun geçmiş oluşunu göremeyenler. Tekrar ve tekrar döngüde ezilenler. Camlar ve camlardan bakanlar. Ayna ve aynide hiçbir yere sığamayanlar. Yağmura kulak verip sesi anlamayanlar. Bilgelik taslayanlar. Fakat cahilliğin karası olanlar. Kalplere sığmayan öfkeleriyle kalpleri söküp atanlar. Ve yaşamın sadece mantığa kaldığı zamanlar. Yani yaşamıyor olmak. Ölen ve öldürülen, hatta öldüren olmak. Bu gerçeğin mantığa sığmadığı doğrular. Mevsimler bazen gri, ya insanın griliği ve her geçen dakika daha da hissizleştiği. Artık camdan bakan değil, camın ta kendisi olmak. Kalbi olmayanların para olduğu asırlar ve para olanın gri dahi olamadığı ruhlar.